Her videoda bu bandanın olması dışında hiçbir sorun yok. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Merhaba tekrardan. Bugün bir vlog çekeceğiz. Yani bilmiyorum, en son video attım ve hani bir video attığımda gerisi geliyor. Sonra bir duraksadığımda asla gerisi gelmiyor. Dudağım birazcık renksiz duruyor.
Diyorum ki yani izliyorum, birilerini izlediğimde bana çok fazla motive, başka YouTuber'ları izlemek bana çok motive.
Başka YouTuber'ları izlediğimde gerçekten motivasyonum çok artıyor. Ee, geçenlerde de bayağı izledim ve çekmek isteğim arttı. Sude ile buluşacağız. Yani aslında klasik bir gün olacak. Ha, belki şey pazar olayı var. Yani arada bir gittiğimiz bir pazar var. Kadıköy Cuma Pazarı ki başka videolarımda da bahsetmişimdir. Böyle hani vintage şeyleri rahatlıkla bulabileceğiniz, çok güzel şeyler bulabileceğiniz, normal ürünlerin de satıldığı bir yer. Biliyorsunuzdur ya, İstanbul'da yaşayıp da bilmeyen yok diye düşünüyorum. Oraya gideriz önce. Sonra Nişantaşı falan böyle bir kafe vardı. Kasa, Kasa Cook Life mı? Kasa bir şey. Asla bilmiyorum ama kasalı bir şey. Yani klasik bir gün diyebiliriz ama vloglamak istedim. Çünkü böyle az da olsa bir şeyler çekip artık aktifliği arttırmak istiyorum. Siz de istiyorsanız tabii ki. Şimdi bir makyaj yapacağız. Öyle ondan da bahsederim. Biraz cilt şeyimden de. Roaccutane'da dördüncü aydayım. Ve nasıl makyaj yapıyorum? Daha doğrusu çok makyaj yapmıyorum tenime. Bu sebeple gözüme sardım. Her şeyi denemeye çalışıyorum göz makyajında. Birazcık eğlenceli oluyor. <laughs> Öncelikle cildimi aşırı bir neme boğuyorum. Çünkü hani göz altına öyle kapatıcı sürsem çok kötü duruyor. Nemli olmadığında, kuruduğu için. Ya ben Hametan'ı çok sevdim. Mavi Hametan'ı söylemiştim diğer videomda. Doktor da zaten hani demişti böyle pıt pıt yaparak yüzüne sürebilirsin. Çünkü ekstra bir e, krem kullanamadım çok. Yani aslında kullanıyorum. Şu La Roche-Posay'in. Bu çok güzel ama kuru ciltler için. Yani sivilceyi kurutmaya yönelik olduğu için o da. Onu şey yapıyorum. Daha çok şu bölgeye sürüyorum. Mesela yatarken falan etkisini alıyorum gerçekten. Bu da böyle hiçbir sıkıntı yapmadı. Sivilce falan asla çıkarmadı. Çok güzel nemlendiriyor. Gerçekten çok güzel bir baz oluyor. E tabii üzerine de bir güneş kremi süreceğim. Yine La Roche-Posay'ın. Bu da hani daha çok kuru ciltler için. Şey yani kuru ciltler için <laughs> değil, yağlı ciltler için kurutmaya yönelik. Yani yağ bazlı ürünler değil. Ben niye böyle tercih ettim? Bunu açıklamıştım aslında. Yani evet, şu an cildim kurudu, değiştirebilirim. Ama çok memnun kaldım ve yeni bir ürüne geçmek, tekrar yeni bir ürün tanımak demek. E bu da tekrar cildime şey katabilir.
Ne? Dudağıma da genellikle hametan sürüyorum ya da şöyle vazelin sürüyorum. Bu da çok güzel nemlendiriyor. Bir de şunlardan sürüyorum. Bunların da tadı çok güzel oldu. <laughs> İçine bir tık da renk verdiği için çok kuru kuru durmuyor suratım. Yani böyle renksiz olduğunda da kuru duruyor. Bak şu an cildim çok güzel duruyor ama bazen o kadar kızarıyor ki ve hani bunlar belirginleşiyor ki modum düşüyor yani hala düşüyor açıkçası. O yüzden bir an önce şurası da gitsin istiyorum ama geçtikten sonra da cilt bakımıma çok önem verip iki katına çıkartıp makyajı yine asla tenime sürmeyeceğim. Yani göz altıma sürüyorum. Aslında ona da çok gerek yok. Sadece tabii bir tık farklı gösteriyor göz makyajını. Göz, göz altınıza işte concealer sürdüğünüzde. Ama ona da alıştırmasam mı diye düşünmüyor değilim yani. Pembe bir üst giymeyi düşünüyorum. Yani pembe tonlarda yapabiliriz. Ama şöyle bir şey var. Üzerime sivit giyeceğim ve kalın hırka giyeceğim. Çünkü çok üşüyorum ve zaten şu anda hasta gibiyim. O yüzden hiç riske atmamayı düşünüyorum. Hangi pembeyi yapsak? Geçen de de aynı pembeden yaptım. Şu simliden mi yapsam bu kez? Mavi de çok güzel duruyor aslında ama uyar mı ki? Hırka falan da mavi. Mavi yaparım belki. <laughs>
Mavi tonlarında far sürüp pembe taş takmayı planlıyorum.
Concealer sürmediğim için göz kapağımı çok güzel yemedi. Sildim tekrar. Şu Beaulis'in Close It şeyini süreceğim, concealer'ını. Sadece göz kapaklarımın üstüne süreceğim. Belki sonra belki sonra altına da sürerim. Az önce nasıldı, şu an nasıl bakın. Ya bir de fırçadan da tabii etkisi var. Daha temiz bir fırça aldım. Göz makyajım bitti. Bu kadar. Bilmiyorum güzel mi oldu, kötü mü oldu. Çok emin olamadım. Rimel olarak da bunu kullandım. Bu da Beaulis'in Lift It galiba. Öyle okunuyor. Hiçbir fikrim yok. Şöyle parlak ambalajlı. Bunu kullandım. Ekstra bir şey yok zaten. Başıma da bir ağrı girdi. Bir de size ruju göstereyim. Ruju en son süreceğim çünkü üzerimde işeceğim için bulaşabilir. Ee, şey kullanıyorum.
Bir de az önce gösterdiğim Nivea'nın lip gloss şey lip balm'ı. Markası hiç fark etmez. Şu tonlarda bir dudak kalemi sürüyorum. Bu Citycolor'ın lip liner'ı ama numarası falan yazmıyor yani. Gratislerde bulabilirsiniz. Bir de şöyle bir lip gloss sürüyorum. Bu Farmasi'nin de bayağı oldu ben bunu alalı ama çok güzel parlatıyor ve nemli tutuyor. Bunları sürüyorum. Yani kurutucu bir şey süremiyorum. O yüzden mat, likit ruj falan asla sürmüyorum dudağıma. Öyle. Onu da birazdan süreceğim. Şimdi giyiniyorum.
Evet arkadaşlar, kombin bu şekilde. Yani arka plan aşırı dağınık, özür dilerim. Üst böyle. Yani şu havaya hiç uygun değil. Orası kesin ama üzerime kalın sivit giyeceğim. Böyle çıkamam yani. Sonra bir de kalın bir hırka giyeceğim. Mont giymem diye düşünüyorum. Altıma klasik bu siyah pantolonu giydim. Yani ama üst çok güzel değil mi bluz ya? Ya böyle bel dekolteli şeyleri falan seviyorum. Kolları da şöyle ayrı. Bu şekilde. Hızlı olmam <laughs> lazım biraz. Bir tane de kargo var. Onu da kargoya vermemiz lazım. Dolaptan. Hadi gidiyoruz.
Böyle bulduğumuz şeyleri sana göstereyim güzel. Güzel güzel.
Çektim. yirmi liraya analog makine aldık. Yani her şeyi kontrol ettim. Her şey gayet çalışıyor gibiydi.
Flaşı pek çalışmıyor.
Yani muhtemelen çalışıyor yani. Konuşamadım.
Burası hangi taraftan açılıyordu?
Aşağıya ittir.
Bunu ittirdim.
Açılıyor. Ya muhtemelen çalışıyor çünkü pil falan da yok. Direkt film takıyorsun. Hatta tetikleyicide flash takma yeri bile var ya. Bence çok okey. Umarım çalışıyordur. Film alıp deneyeceğiz. <laughs> yirmi liraya makine oldu. yirmi liraya makinemiz oldu, evet. Umarım çeker.
Arkadaşlar hiç konuşamadık sizlerle. Ya oturdular yine oraya. Kasa Life'a geldik. Ama işte beklediğimiz gibi bir yerde. <laughs> yirmi liraya analog kamera alınca. <laughs> Muhtemelen çalışıyor. Evet, bir çirkin duruyorum ama ne anlamadım, çözemedim ya. Sevmedim bugün hiç kendimi. TikTok çekip dururuz zaten. Tatlısı güzeldi ama değil mi buranın? Ne yapıyorsun? <laughs> Engelli arkadaşım varmış gibi.
Bunu Nur'a verdim.
Ya. Çok tatlı.
Çünkü bak kendi
Çok güzel şeyler aldık. Yani az aldık ama güzel parçalar aldık.
az aldık, öz aldık arkadaşlar. Ee, bu devirde on liraya takım yapabilir misiniz? Yapamazsınız. on liraya alt üst yaptık.
Ne takımı yaptın sen?
Yani üstüm yok ama üstü ben Nur'dan çalacağım, kusura bakma.
Ne?
<laughs> Alt aldık üç tane. Hem de üç ayrı renk aldık. Siyah çizgili, siyah ve kahve tonu. Takım elbise olur ya o. Kumaş pantolon işte.
Ama şey yin yanglı tişört de güzel. Yin yang. Crop.
Ha, evet evet. O, aa evet. Kötülüğün içinde iyilik, iyiliğin içinde kötülük arkadaşlar.
Ama bak sana gösterdim.
Görün görün. Bakın. Bunun tişört, şey, crop'unu aldık. Çok güzel.
Evet ve yirmi liraya aldık. Hem de neydi? Ta tali Tapşa.
Top, top shop. Top shop. Ben öyle hatırlıyorum. Doğru olmayabilir.
Ya ara
Az önce giydim.
Cuma. <laughs> Kim geliyor ki?
<laughs> Kanka böyle oldu.
<laughs> Kim ya? Ben mi ben?
Ben, ben içimden böyle oldu. Normalde giyiremem bu arada. İçime içim oldu. Böyle.
Makyajım bozulmamış ama kötü duruyor. Bence mavi tonlar bana yakışmıyor.
Bu mavi değil, çok koyu yeşile benziyor. Koyu lacivert hatta. Koyu lacivert, açık mavi niye yapmadın?
Belli olmuyor açık mavide.
Açık mavi de vardı. Hmm.
Ne diyecektim? Unuttum ya. Ha işte güzel parçalar çıkıyor.
Cuma dedin en son.
Eve gidince deneyip göstereceğim size. Umarım güzel.
Hı.
Makineyi zaten tap yirmi liraya analog makine aldım.
Makineyi of of. otuz liraydı bu arada.
İndirim yaptım.
Çok.
Çünkü hiç kimse anlamıyor neyin ne olduğunu. O yüzden
Biz orada çaktırmamaya çalıştık. Ay burası kırık, ay burası bozuk, ay şurası lekelemek ama halbuki hiçbir şey yok.
bir tezgaha yanaşırken Asude'ye şey diyorum. Hani bak çok yükselme.
Çok heveslenme.
Çok yükseldiğinde anlıyor onun pahalı bir şey olduğunu ve hani şey mesela yüz lira diyen bile oluyor bazı şeylere.
Oldu.
Yani dandik şeyler.
Yuh dedim, böyle ağzım açık kaldı.
E gidip mağazadan alırım öyle bir şey alacaksam zaten.
Öyle arkadaşlar.
Ama şey için çok mantıklı. Mesela bazen soruyorsunuz ya işte bu nereden, bu hani düşük beller falan. Ya çoğu markada yok zaten, işte Bershka'da, Zara'da hiç düşük bel pantolon görmedim. Y iki K şeyler genelde böyle ikinci el kısımda olduğu için vintage mağazaları takip etmeniz <laughs> gerekiyor. Ya da işte böyle pazarları takip etmeniz gerekiyor. E, çok fazla vintage shop da var. Onlara da bakabilirsiniz. Ama pazarlarda <laughs>
Kafedeyiz lütfen sessiz Nur Hanım.
Sen niye beni kokluyorsun? Ter mi kokuyorum anlamadım.
Kokusunu <laughs> Trendyol'da linkini bırakacak, kokusunun linkini.
Niye kokuyor? Koku linki. Buradan oraya yolluyorum.
Niye kokluyorsun?
Senin,
Ter mi kokuyorum?
senin kokunu biliyorum.
Dali. <laughs> En ucuzu.
Bik bik bik. Roz roz roz. Vulu vulu vulu. O, o, o.
Bugün Nur ne yaptı biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın ne göstereceğim. Fotoğraf çekiyor. Bu telefonda olduğunu düşünün. Bunda olduğunu düşünün. Şöyle. Çayın içine bir soktu, bir karıştırdı, bir karıştırdı. Sonra bir baktı, aa damlıyor bir şey. <laughs> Çıkardı bunu burası çok.
Çay değil kahve.
Pardon. Filtre.
Leke olmuş mu?
Hayır olmamış. Filtre kahve. Bunu da göstermeyelim çok.
<laughs> Takarım ya, kuruması için çıkardım. Yıkarım ben bunu. Benim belim ağrıyor, sırtım ağrıyor ya. Sabahtan beri aynı çile.
Günaydın. Birileri videoyu kapatmayı unutmuş ve aldıklarını göstermeyi unutmuş. Arkadaşlar dün eve geldiğimde o kadar yorgun hissediyordum ki, ki hala öyle <laughs> duruyorum. Açıkçası dün uzandım, işte yemek yedim, bir şeyler içtim, sonra yattım. O yüzden böyle çok en-, kamerayı açıp aldıklarımı gösterecek enerjim yoktu. Ve şu anda da gözlerimin altı falan bir şiştiriyor zaten. Dedim ki yarın gösteririm ve videoyu kapatırım. Çünkü böyle kısa kısa olsun ve hızlı gelsin istiyorum videolar. Yoksa böyle üç ay sonra falan edit yapıp atıyorum. O yüzden böyle bilmiyorum kaç dakika olacak ama çekmeye çalışacağım işte. İşte Kadıköy Cuma Pazarı'na gittik. Gerçekten böyle bazen güzel şeylere denk geliyorsunuz ve çok fazla ucuz. <laughs> Aşırı bir ucuz. Yani açıkçası birçok ülkede zaten vintage giyinmek hani çok yaygın ve daha olası bir durum. Yani aslında vintage denildiğinde ucuz olarak algılamayın ikinci el olduğu için. Normalde mesela daha pahalı vintage shoplarda. Yani bin liraya bile bir kazak bulabilirsiniz. Ama pazarlarda da çok fazla vintage ürün denk düşüyor. Ama birçok insan bunu bilmiyor. Yani şey gibi bakıyor satıcılar zaten. Ya işte ne ki bu falan. Al iki lira, al üç lira. Çok tezgah var üç liraya, beş liraya. Yani aldıklarım da zaten çok ucuz. Hele şu, yani önce şunu göstereyim. Zaten bunu göstermiştim ama ya analog kameram vardı ama okula teslim etmiştim. Şey, büyüklerden vardı, böyle bas çek yoktu.
Yani kompakt halinde bir analog makinem yoktu benim. Normalde de çok pahalı değil yani. iki yüz lira, üç yüz lira, belki daha da ucuz böyle bu analog işte film falan satan yerlerde. O fiyatları da bulabilirsiniz ya da internet üzerinden. Ama benim aldığım fiyat yirmi lira. Yani iki yüz, yüz, işte üç yüz de pahalı değil bir makine için ama <laughs> yirmi lira çok komik bir fiyat. İkinci olarak şöyle bir şey aldım. Crop tişört. E, Yin Yang'a taktım ben bir. Bir de bilmiyorum, güzel duruyor. Aslında orada biraz soluk duruyor ışıktan dolayı mı? Birazcık ince. O yüzden de öyle duruyor olabilir. Ama işte siyah beyaz. Hiçbir <laughs> esprisi olmayan Yin Yang dışında. Şöyle bir crop aldım. Bilmiyorum, hoşuma gitti. Farklı duruyordu. Yani klasik düz croplara göre. Bunu yirmi liraya aldım. Bu da Topshop'un ürünü. Ya bir sürü etiketli ürün var. Hani hiç giyilmemiş etiketi üstünde de ürünler var. Ben takmıştım bu kumaş pantolonlara zaten ve gerçekten arkadaşlar mesela Bershka'ya gidiyorsunuz, işte Pull and Bear'e gidiyorsunuz, H and M'e gidiyorsunuz. Ay, çok da çirkinim. Asla hani bu tarz ürünler bulmanız çok olasılığı düşük, anladınız mı? Vintage ürün dediğinizde zaten oralardan almanız çok imkansızlaşıyor. Paran var ama alamıyorsun oradan da. İşte pazara gidiyorsun, cuma pazarına, salı pazarına, artık neredekine gidiyorsanız buluyorsunuz ve aşırı uygun fiyata, yani çok komik geliyor, anladın mı? beş liraya mesela pantolon alıyorsun. Mesela şöyle bunları deneyeceğim üzerimde. Biraz baba pantolonu gibi duruyor ama ben seviyorum böyle şeyleri. Üzerimde gösterdiğimde daha iyi anlayacaksınız. Bir de bunun siyahını, düz siyahını aldım. Çok parlıyor güneş. Bunu niye aldım biliyor musunuz? Siyah pantolonum var aslında benim ama şu detay var ya, hiç gördünüz mü bilmiyorum. Şöyle belini kıvırıp giyiyorlar ya, hani şu beyazlık gözüksün. Ya, o detay benim aşırı hoşuma gidiyor. Yani bilmiyorum, çok saçma ama hoş geliyor böyle içine kıvırıp o beyazın gözükmesi. Yani tatlı duruyor, anladınız mı? Ve bununla bunu giydiğimi hayal ettim. Bence güzel olur, öyle düşündüm. Bir deneyeyim, kapatalım. Sonra bunları bir yıkamaya atayım. Hemen geliyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi bu ikisini giydim. Şunu da şöyle yaptım. Zaten pantolon büyük olduğu için bu beli böyle yaptığında daha da oturuyor. Yani şu şekilde duruyor. Ya bununla o kadar güzel oldular ki tam yani. Paçaları falan. Şurası da şöyle bir parlakmış. Sonra fark ettim.
Şöyle duruyor şu kenarı. Çoraplarım da yin yanglı olsaydı çok tatlı. Bakın bilekliğim de yin yanglı. Bana yin yanglı çorap linki atar mısınız arkadaşlar? Full look yin yang yapacağım. Ceket. Bunun üzerine siyah her türlü şey olur zaten. Evet arkadaşlar, son parçamız olan bu çizgili pantolon. Bu da çok güzel. Aşırı güzel ve çok rahat bir kalıbı var. Çizgileri de pembe bu arada. Oradan gözüküyor mu bilmiyorum. Sadece boyu <laughs> çok fazla uzun geldi. Keserim, hiç sıkıntı değil. Bunu da beş liraya aldım. O pantolonu da beş liraya aldım. Söyledim mi hatırlamıyorum ama bunu da çok beğendim ya. Ya bir de birazcık böyle yazlıklar. Asude hep şey diyordu pazardayken. Efil efil, efil efil. Tam o şekilde yani. Hepsi efil efil. Beğendim. Bu beyazla da çok güzel olur. Çünkü koyu gri ya. Tatlı durabilir. Gerçekten sadece elli T L'ye en çok aradığım parçaları bulabilmişim ve toplam fiyatı bu. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum çünkü kendimi çok kötü hissediyorum. Böyle yeni uyandım, kahvaltı yapmadım. Bir kalkayım, yani kalktım ama yüzümü yıkadım. Daha fazla videoyu uzatmak istemiyorum ve bir an önce editleyip izlemenizi sağlamak istiyorum. Ve burnum akıyor şu an. O zaman arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Mutlaka Kadıköy Cuma Pazarı'na gitmenizi öneririm. Güzel parçalar bulabilirsiniz, bulamayabilirsiniz. Tamamen şans aslında. Yani sürekli gidip bakmak da gerekebilir. Ee, şans sizinle olsun o zaman. Sizleri çok seviyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, kanala abone olup videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Ee, beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Sizleri kocaman öpüyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.